Başladığımız yere geri döndük ya lan.
Şu diziye bir yönetmen bulsalar bari.
O iş öyle kolay değil Salih. Hiçbir yönetmen bu diziyi kabul etmez. Zaten bir tanesini yeni ıskartaya çıkarttık.
Niye lan?
Neyi niye lan?
Ne oğlum olumsuz olumsuz hep niye kabul etmesin?
Niyesini sayayım kardeşim. Bir, çakma bir proje yapıyoruz. İki tane yapımcımız var. Bir tanesi çorapçı, öbürü tekstilci. Üç, proje gerçekçi değil. Böyle senaryo mu olur lan? Böyle mi uyarlanır oğlum bir şey ya Allah aşkına ya? Uçak düşmüş, ee kurtulduğumuza şükredeceğimize, iki rekat namaz kılacağımıza, dua edeceğimize ne yapıyoruz biz? Kendimizi veriyoruz karıya kıza. Böyle şey mi olur lan? Seyirci bir dur der insana.
Doğru diyorsun. Adanın tek aksiyon adamı Seyit, onda da hatun yok. Paso el bombası atıyor adam. Hayır yani teke tek bir çarpışma olsa fena mı olur yani Murat? Bir cephaneni atsam. Yok.
Ya kardeş gir sağ şuradan Beykoz Kundura fabrikasında bekleyelim bari. Sabahtan akşama kadar kahvede oturup iş gelsin diye bekleyen amelelere döndük ya. Vallahi ben sizin sektörü böyle hayal etmiyordum. Sabahtan akşama kadar mal mal bekliyoruz.
Abi çok özür dilerim. Hayranınızım. Çıksa da izlesek Çalgı Çengi iki ne oldu ya?
Siktik öldü amına koyayım, ne olacak? Nereden bileyim ben Çalgı Çengi iki ne oldu ya? Bana şu filmi artık sormayın arkadaşım ya. Burama geldi ya.
Bir sür yoluna bak. Soksak vizyona sinemaya gidip izlemezsiniz. Korsanını alır izlersiniz. Lafa geldiği zaman nerede kaldı, nerede kaldı?
Ayıp oluyor ama. Ne dedim ben ya?
Sen ne kadar cahil bir adamsın ya.
Bu servis olayını düşündüğün iyi oldu hala. En azından yol parasından kurtulduk.
Enişten serttir, terstir ama ticaret adamıdır Sadi. Serviste yer olduğu müddetçe gelsin, gerekirse kiraya ekleriz dedi.
Sağ olasın enişte.
Canım.
Adam kornayla karşılık verdi ya.
Evet.
Eniştem.
Bence adamın hiç salladığı yok. Öndeki arabaya çaldı o kornayı.
Hemşire çocuklar sete gidiyor. Sen nereye acaba?
Ben de gezmeye gidiyorum. Hava alacağım biraz. Ruhum sıkıldı evinizde.
Sadi bak ne diyeceğim. Bence biz bu servise iyice bir çökelim. Ben camını mamı silerim. Sen de kek bisküvi dağıtıp mavinliği oynarsın.
Tabii tabii. Buradan yürüyelim biz.
Sadi, senin ihtiyacın yok ki oğlum. Sen bir sakal tıraşı olursun, üstüne de bir ceket giyersin. Bu sivilcelerle bunların arasında kaynar gidersin. Kimse hiçbir şey anlamaz, merak etme.
Oğlum bu nasıl el lan? Ankara Gençlik Parkı gibi duyan kopup gelmiş. Al.
Sadicim benim elimde bir şey yok.
Hanım kızımız da pek hamaratmış.
Yok canım.
Otur şuraya bir hanım, otur. Ya arkadaş, bu benim dizide hanımım dışarıda seninle beraber dolaşıyor. Bu iş nasıl olacak ya? Bak bizim halkımız cahildir. Böyle şeylere sıcak bakmaz. Başımıza iş gelir.
Hadi Salih, siyah onlu oyna hadi.
Fıtı fıtı fıtı. Ana. Kezban rolü için geldi galiba.
İnşallah.
Maşallah.
Allah Allah! Niye Kezban rolü için gelsin ki? Kezban rolünü biz seçmedik mi? Kesin başka bir şey. Bak soralım bak, kesin başka bir şey için gelmiştir değil mi Murat?
Dokunma, dokunma, dokunma.
Ya lütfen, lütfen bırak Kezban rolünü o oynasın ne olursun. Aramızda para toplar, senin zararını karşılarız. Bu nedir arkadaş ya? Bu var ya iki yüzlük değil, dört yüzlük, hem de dolar değil, avro. Bu var ya bu, bu plastik şişe değil, cam şişe bu, depozitolu. Dışı bile para ediyor bunun, bu günlük değil, bu evladiyelik.
Sadi, Salih sapıttı, karakolluk olmadan şu kızı sen götür.
Şu an hayattaki en büyük beklentim o, biliyor musun Murat abi? Olur mu dersin ya? He? Gerçi nasip kısmet bu işler. Olur mu dersin ya? Şansımı bir deneyeyim. Eğer olursa Serpil sende.
Serpil Merpil, sen Serpil nereden çıktı şimdi ya? Burada başka bir şey konuşulurken biz demedik mi Serpil konusunu kapattık diye?
Hani bu boksörlerin gündelik yaşamda yumruk atmaları falan yasak ya. Hani mahkemede silah sayılıyor ya onlar. Bunun da mini etek giymesi yasaklanmalı lan. Bir nevi kimyasal silah. Benim bütün kimyamı bozdu. Şu anda çok savunmasız bir haldeyim. Şu anda çok zor durumdayım. Bana ne isterse yaptırabilir.
Salih. Söylemeyeyim, söylemeyeyim diyorum. Oğlum bu kızın Facebook profiline yasaklı site muamelesi yapılmalı. D N S ayarları değiştirilmeden bu profile girilmemeli. Müstehcen içerikli ya la. Munzur neşriyat bu. Ahmet ne yapıyor?
Bakmamaya çalışıyorum Cemcir ama on numara. Uymuyorum kör şeytanın gör dediğine. Demek ki kör şeytanın da dikkatini çekmiş. Ama yapamam Feride'ye bunu. Doğum günü kızım bugün. Hist, must.
Ya affedersiniz.
Canım.
Onur yok mu?
Ya bacım bizde onur haysiyet şeref mi bıraktın? Bak ne hale geldik. İti ite kırdırdınız ya.
Pardon?
Ee, affedersiniz. Onur kim acaba?
S S mühendisi Onur.
Seks mühendisi mi dedi?
Mühendis mi dedi?
Mühendisin bizde ne işi olur lan?
Tanımıyoruz tatlım, tanımıyoruz. Ee, yan tarafta Ö B G Z seti var. Ee, oraya gidersen belki oradadır.
Aşkım neredesin?
Ahbap! İncesu Merkez Mezarlığı'na kovun beni. Ölüm günü olarak mezar taşına da bunu yazın. Arada bir gelin su verin.
Oğlum biz ne içtik la? Halüsinasyon mu görüyoruz la biz? Ne oluyor lan?
Şişt, tamam sakin tamam.
Hoş geldin kadınım, hoş geldin. Kırk yıllık bir çay içimen oldu.
Ay yerim ben seni.
Allah senin cezanı vermesin lan. Allah senin cezanı vermesin oğlum. Allah. Romantizm seviyem Mumcu Onur'la aynı noktadaymış ya la. Meğerse ben ne kadar klişeymişim Cemcir. Volkan Konak'ı anladım da Mumcu Onur ney lan?
Hadi gidelim.
Gidelim.
Hadi yürü.
Mumcu Onur ney lan? Mumcu Onur ney lan? Vilkesseyayni murra murra vilkesseyayni murra ya lil ya lil ya lil ya lil ya lil.
Istaka.
Of of.
Çalıştığın yere geldiğime mi kızdın aşkım?
Hı hı.
Aşkım sen benden utanıyor musun? Arkadaşlarım beni görmesin mi istiyorsun? Hayır yani anlamadım ki. İnsanların içinde utandırıyor muyum yoksa seni?
Ne alakası var? Ben kızın babasının nişanlı tesisatçı diyorum. Sen iki bin on iki kavaraya geliyorsun. Gören duyan seninle parayla birlikte olacak sanacak. Ben senin iç güzelliğini seviyorum.
Hadi ama. Asma artık suratını. Tamam. Bir dahakine taksiyle gelirim. Söz bir daha mini etek falan da giymem.
İstediğine geçeceğim ama doğru yerde doğru zamanda. Ben sana güveniyorum ama etraf çakal dolu.
Ya ama çok tatlısın sen. En çok da bu yönünü seviyorum biliyor musun? Aşkım, babam artık kızıyor. Yoksa bu çocuk seni oyalıyor mu diyor.
Hımbal hakkıyla çorap çiçen ol. Biraz insan olaydı çoktan evlenmiştik.
Ee, babam gelsin bizim şirketlerden birinde çalışsın diyor ama.
Açma aynı konuyu. Kalbini kırarım. Kaç defa söyledim. Ben bileğimi ekmeği kazanmak istiyorum. Taşı sıksam suyunu çıkarırdım ben. Kimsenin sadakasına ihtiyacım yok. Birbirimize destek olalım, birlik olalım.
Biliyorum aşkım biliyorum. Ben de senin en çok bu yönünü seviyorum zaten. Ama abim diyor ki bu sene düğün yaptınız yaptınız. Yapmazsanız vallahi çok fena olur diyor.
Ne olmuş lan, ne olmuş yapamazsak. Genç kızsın, son kullanma tarihine daha çok var. Benden ayrılsın, bir başkası birlikte olursun.
Biliyorum aşkım. Bu rasyonelliğin yok mu? En çok bu yönünü seviyorum galiba.
İndir beni, gidip abimle konuşacağım. Efendi gibi anlatacağım derdim tıkır tıkır. Baktım anlamıyor, benim de kendi yöntemlerim var. Ben bu sözlerin altında, söz benim altımda kalır.
Biliyorum aşkım biliyorum. Ben de senin en çok bu yönünü seviyorum zaten.
Sen de karar ver, benim yani, yani yemeğe kaçtı. Bir tane karar ver. Hadi görüşürüz, akşam görüşürüz.
Aa, atladı çılgın. Canım ya.
Kadın çocuğunu attı. Çocuğunu attı aşağı. Hanım hanım. Bakamıyorsan yapma.
Ne be? Aa.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin.